Neden buraya koydun Saruca?
Sizden sonra Çandarlı Paşa top ambarını kapattırdı. Halel gelmesin diye buraya sakladım.
Bitirebilmiş miydin bari?
Evelallah şehzadem. Hiçbir şey atlamadan imal ettik.
Hala. Kafirinkinden evla oldu değil mi?
Kuşkunuz olmasın. At avrat silah bizim töremizdir.
Maşallah. Lala. Pusatı parlayanın gözü ağlamazmış.
Maşallah. Kaç tane var elimizde?
Elli küsür paşam.
Kafi. Kafi. Lakin bunu kullanacak hususi bir birliğe ihtiyacımız var.
Yeniçerilerden başkası kullanamaz şehzadem.
Orası zinhar olmaz.
O kadar emin olma.
Ellerine fırsat geçince eli kanlı birer şakiye döndüklerini hep beraber gördük şehzadem.
Doğru kılıç eğri kında durmazmış. Eyvallah. Ama Hacı Bektaş andına sadık kalıp Yeniçeri töresi güden nice yiğit var.
Öyle de şehzadem, kurtçudan korkmadan bizimle iş tutacak kim var ki?
Kara Mustafa Ağa.